Hı.
Ben abime yardım ettim.
Öyle mi?
Evet.
Ne yaptım acaba?
Kanser de abim.
Dava arkadaşlarım, yol arkadaşlarım, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Az önce değerli belediye başkan adayım, meclis üyesi adaylarını takdim ederken şöyle bir baktım. Bu kadro Gönen'i değil Balıkesir'i yönetir. İnanın A K P'nin şu andaki Bakanlar Kurulu'ndan daha kaliteli, daha donanımlı, daha birikimli, hepsinden önemlisi daha yürekli, vatansever bir kadro gördüm burada ben. Tarihi bir seçime gidiyoruz. Başkanımı ilk günden beri takip ediyorum. İlçe başkanımı, teşkilat üyelerimi ilk günden beri takip ediyorum. Canla başla gece gündüz yollarda. Ve her bir ferde ulaşıp, her bir gönle girip Gönen'in makus talihini yenmek için gece gündüz gayret ediyorlar. Bakın ben bu toprakların çocuğuyum. Şuradan on beş kilometre öteden Paşa Çiftliği'nin evladıyım. Okuma yazma bilmeyen bir ailenin çocuğuyum. Sen o yılları bilmezsin İbrahim. Sen o zaman dünyada yoktun. Elektriği suyu olmayan bir köyde büyüdük biz. Ve siyasete girdiğim gün rahmetli babam, git bu memleketi adam gibi idare et. Çalma, çırpma, ötekilere benzeme evlat dedi. O gün bugündür aynı duyguyla, aynı samimiyetle yollardayız, milletimize hizmetkar olduk. Tabii biliyorsunuz güzel ülkemde dürüst olmanın, ahlaklı olmanın, namuslu olmanın ve bu ülkenin değerlerini korumanın bir bedeli var. Tam on iki yıl bu kardeşiniz sürgünde yaşadı. Sokaklarda yattım, cezaevlerinde kaldım, tren gişelerinde bilet sattım, aç kaldığım zamanlar sokak süpürdüm. Hiç önemli değil. Böylesine hassas bir dönemde dediler ki dön Türkiye'ye, her şeyi halledelim ama ağzını açma. Ben hayatımı milletime vakfetmiş bir adamım. Önüme altından bir yol dizseniz size teslim olmam. Sizin hiçbir teklifinizi kabul etmem. Ben milletimin uğruna ölmeyi göze alarak yola çıkmış birisiyim dedim. Ve hepsini reddettim. Bunu söyleyenlerin hiçbirisinin bizim yüreğimizdeki vatan sevdasını, millet aşkını, bayrak tutkusunu anlama şansı yok. Biz milletimiz için buradayız. Ve biz bu topraklara sevdalıyız. Samimiyetimle inanıyorum. Gönen'i en iyi siz yönetirsiniz. Ve bu Gönen'in makus talihini siz yenersiniz.
Dünyada gitmediğim hiçbir yer kalmadı. Bu kadar güzel, bu kadar mümbit, bu kadar bereketli, bu kadar zengin bir coğrafya yok. Ve bu kadar çalışkan insanların olduğu, bu kadar fedakar, cefakar, vefakar insanların olduğu bir toplum yok. Tek sıkıntımız var, bu topraklar kötü yönetiliyor. Gönen kötü yönetiliyor. Balıkesir kötü yönetiliyor. Türkiye kötü yönetiliyor. Ve işte biz bu kötü yönetime dur demek için yola çıktık. Başta genel başkanımız olmak üzere bizler ve tabii ki sahada sizler gece gündüz gayret ediyorsunuz. Bakın Allah'ın izniyle Gönen görüyorum ki kararını vermiş. Kardeşimi belediye başkanı yapacak. Oradaki kardeşlerimi de belediye yönetimine taşıyacak. Bizim yönettiğimiz Gönen'de, kardeşimin yönettiği Gönen'de yolsuzluk olmayacak. Ahlaksızlık olmayacak. Hukuksuzluk olmayacak. Adam kayırmacılık olmayacak. Kim vazifesini en iyi yaparsa, kim en dürüstse, kim en çalışkansa, kim en ahlaklıysa, kim konusunu en iyi bilense onlar vazifeye gelecek. Ve göreceksiniz bu mümbit topraklar ayağa kalkacak. Sizlere Gönen'imize buradan ilan ediyorum. İngiltere'den çok önemli yatırımlar getireceğiz. Ve Gönen'in sağlık turizm merkezi olması için ve Gönen'imizin kaplıca turizm merkezi olması için ne gerekiyorsa yapacağız. Bunu yapacak gücümüz ve kudretimiz var. Bakın birkaç gün önce Londra'nın Büyükşehir Belediye Başkan adayı aradı. Dedi ki sen oradasın, ben buradayım. Gel kampanyama destek ver. Sonra da dedi sen orada seçil, ben de Londra'da seçileyim. İki şehri kardeş şehir yapalım, hep birlikte ayağa kaldıralım. Dedim ki biraz sabır. Benim inan sana bir gün iki gün ayıracak vaktim yok. Ama bakalım. Böyle bir network'ümüz var, böyle bir çevremiz var. Allah'ın izniyle en iyi şekilde Gönen'i ayağa kaldırırız ve bunun nasıl yapılacağını en iyi biz biliyoruz. Şimdi geçtiğimiz günlerde Hasan Bey'e gittik. Ondan önce Tuzakçı'ya gittik. Gönen'in o pırıl pırıl dereleri, akarsuları, o Kaz Dağları'ndan süzülüp gelen, içinde balıklar olan, çocuklarımızın rahatla içebileceği, etrafında oturup keyfini çıkartabileceğimiz Gönen çayı maalesef birkaç ahlaksız yüzünden, birkaç gözü dönmüş yüzünden, aklında paradan başka hiçbir şey olmayan bu toprakların düşmanları tarafından kirletiliyor. Ve ilk gün yaptığımız işlerden bir tanesiydi. İkaz ettik, soru önergesi verdik, uyardık, cevap yok. Geçtiğimiz günlerde tekrar Hasan Bey'de arkadaşlarımızla bir kez daha ikaz ettik. Allah'ın izniyle başkanım seçildiği gün o Gönen çayı pırıl pırıl akacak ve o çocuklarımız Gönen çayının etrafında koşarak cıvıl cıvıl oynayacaklar. <clears throat> Gönen'in köylerinde ulaşılmadık bir tek yer kalmayacak. Düzenli otobüs seferleri, düzenli ulaşım ve Gönen'in halkı ta en uzak mahallelerdeki köylümüz bile buraya rahatlıkla gelip gidecek ve bütün imkanları kendilerine tahsis edeceğiz. Tabii Gönen'in bir üniversite kenti olması için hamlelerimiz oldu. O binaların nasıl metruk olduğunu hep beraber gittik. Onlarla ilgili çalışmalarımız da devam edecek. Öte yandan eksik yollarımız var. Şehrin modern bir kent olabilmesi için yapılması gerekenler var. Yeşil alan eksiklerimiz var. Çocuklarımızın oyun alanı eksiklikleri var. Ama hepsinden önemlisi Gönen'in büyüme potansiyelinin mutlaka ve mutlaka karşılanması lazım. Şimdi malum zevatın imar dendiğinde aklına gelen tek şey rant. Baktıkları yerlerde devasa binalar gören, beton yığınları gören ve kafalarının arkasında para desteleri gören bir anlayış var. Biz bunu reddediyoruz. Gönen'in beş yıllık, on yıllık, yirmi yıllık, elli yıllık planlarını yapacağız başkanımla beraber. Ve Gönen'i Allah'ın izniyle modern bir kent yapacağız. Yeşiliyle, ulaşımıyla, çevresiyle modern bir kent yapacağız ve dünyanın gözdesi Avrupa'daki birkaç örneğinde olduğu gibi bir kaplıca kent olacak. Ve gelen buraya parasını bırakacak, yurt içinden, yurt dışından. Onlar buraya geldikçe Gönen'imin halkı da kalkınacak. Biz bunları yapabilecek kabiliyete sahibiz. Biz bunları yapabilecek vizyona sahibiz. Ama buradaki kadro ve sevgili başkanım bunu layıkıyla yapabilecek cesarete de sahip, yüreğe de sahip, birikime de sahip. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.